Türkiye'nin beyaz et ihracatının yüzde yirmi beş Türkiye'nin beyaz et ihtiyacının yüzde yirmi beşinin karşılandığı Bolu'da pandemi ve orman yangınları sebebiyle getirilen mangal yasakları yaz aylarında kırk beş liraya kadar çıkan tavuk kanadı fiyatlarını etkiledi. Piknikçilerin en çok tercih ettikleri beyaz et ürünü olan tavuk kanadına rağbetin azalması fiyatları yirmi beş liraya kadar indirdi. Beyaz et üreticisi Mustafa Aksoy, mangal yasaklarının tavuk kanadına olan ilgiyi azalttığını ve bunun da fiyatlara düşüş olarak yansıdığını ifade ederek şöyle konuştu.
Tavukçuluk sektörü dönemsel olarak parça ürünlerinin değişimine maruzdur. Yaz aylarında mangalların daha fazla olması dolayısıyla kanat bir mangal ürünüdür ve talep, arz talep sıralaması, arz talep uygulaması, daha doğrusu serbest piyasa uygulaması bizim sektörümüzün vazgeçilmezidir. Hangi ürünün talebi fazla olursa o ürünün fiyatı yüksek olur. Talep edilmeyen ürünlerin fiyatları düşük olur. Çünkü bizler firma sahipleri olarak maliyetlerimizi karşılamak zorundayız ki işletmelerimizi devam ettirebilelim. Yaz aylarındaki kanadın yüksek fiyat arz etmesi, şimdi kışa dönmesi, okulların açılması, insanların evlerine dönmesi kanat tüketimini azaltmıştır. Dolayısıyla fiyatlar da düşmüştür. Fabrika çıkışları olarak otuz yirmi beş otuz liraları bulmuştu ama piyasada bazı noktalarda kırk lira, kırk beş lirayı da gözlemliyorduk. Şu anda yirmi beş liralara, yirmi altı lira inmiş durumda. Piknik yasakları yangın döneminde, daha önceki pandemi döneminden dolayı, daha sonra ondan sonra da yangınlardan dolayı ormanlara giriş çıkışların yasaklanması piknik olayını zayıflattı. Kanat fiyatının düşmesinde bunun da etkisi var. Şimdi göğüs fiyatları yüksek olur. Çünkü okulların, restoranların açılması, dönercilerin açılması bu talebi karşılar. Bir ürünün fiyatı yüksek olur. Diğer ürünlerin fiyatları düşük olur. Şu anda but fiyatları çok düşük. Fabrika çıkışları on lira, on bir lira gibi. Marketlerde on üç on dört liraya alabilirsiniz. Ama buta talep yok. İnsanlarımız tüketim yaparken bilinçli olmaları gerekiyor ki aynı besini, aynı proteini daha ucuza mal edebilsinler.